Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün Leyla usulü kısır yapacağız. Mümkün olduğu kadar yeşillikler, sebzeleri bol tutarsanız daha güzel olur. Şimdi köftelik burgulumuzu ıslamakla başlıyoruz. 3 bardak klasik bardakla burgul koydum ıslama kabına. 2 bardak normal içme suyu boşalttım. Sıcak değil, normal içme suyu. Karıştırdım, her tarafı eşit bir şekilde gelecek şekilde. Islamaya bıraktım. Başladım yeşilliklerini doğramaya. Ben miktar olarak söylemeyeceğim yeşilliklerini. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Fazla da yapabilirsiniz, az da yapabilirsiniz. İsterseniz istemediğiniz koymayabilirsiniz. Ama kısırdan ne kadar bol zepse olursa o kadar lezzetli olur. Ben biraz ufak doğradım. İri iri olup da ağzımıza çok iri gelmesin diye çok ufak doğradım. Salatalık bütün malzemeleri doğruyorsun içine. İstediğin her şeyi ekliyorsun. Maydanoz, kıvırcık, karalahana, kornişon turşu, yeşil soğan, bir demet mesela taze soğan doğradım ben. Bir tane kuru soğan doğradım. Bir baş sarımsak doğradım. Yeşil soğanı doğramakta devam ediyorum. 2 tane biber doğradım. Biri kapya biber, birisi acı biber, biri tatlı biber. 2 tane biber doğradım ince ince. Acı seven olur, sevmeyen olur. O sizin isteğinize kalmış bir şey. Görmüş olduğunuz gibi önce acıyı sivri biber doğradım. Sonra tatlı biber doğradım. Kornişon salatalıklarımız var. Lahanayı böyle patates soyacağıyla rendelemiş gibi keserseniz ince olur. Ağzınızda kaba olmaz, sert olmaz. Böyle ince ince rendeledim ben. Sonra turşuları ince ince doğradım. İçinde fazla ekşi ağzımıza gelmesin diye. Siz ne kadar çok eşki tatlı seviyorsanız o kadar ne miktarını dersiniz. Bir tane de havuç rendeledim içine renk olarak, tat olarak görünsün diye. Ama havucum büyüktü, küçük değil yani. Lahana dörtte bir tane, küçük bir lahananın dörtte birini rendeledim. Islamış olduğumuz burgullarımızı yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel, çok güzel ıslanmış. Suyunun tamamını çekmiş.
Gördüğünüz gibi bir baş soğanı ince ince doğradım. Bir baş sarımsak, 2 yemek kaşığı karışık salça kullandım ben. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz olarak kullandım. Başladım yoğurmaya. Şimdi bunları salçayla simidi, yani salçayla burgulu özleştirip karıştırmazsanız tadı hoş olmaz. Onun için önce köfte gibi bir yoğurdum. Limonu ben bir bardak sıktım ama fazla olmasın diye az az ekledim. Yarım çay bardağı limon suyu ekledim. Gene iyice yoğurdum, onu özleştirdim, özüne geçirdim. Sonra bütün doğramış olduğum, rendelemiş olduğum malzemeleri içine ilave ettim. Şimdi kızdırmış olduğum yağı önce dökmedim ki ne? Yeşillikler solmasın içinde diye. Elimle gösteriyorum ki ne? 2 yemek kaşığı, yaklaşık 2 yemek kaşığı nar ekşisi kullandım. Bunları iyice karıştırıyorum. Hepsini birbirine buluşturuyorum. Renk cumbuşu gördüğünüz gibi eflatunlar, turuncular, yeşiller, kırmızılar, çok şahane bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Çay saatinizde olsun, öğlen saatinde olsun. Çok güzel bir şey. Yaklaşık bir su bardağı da zeytinyağı kullandım. Sonra servise hazırladım. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Zile basmayı da. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.